Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu gördüğünüz el açması muska böreklerin videosunu hazırladım. Umarım videomu izlerken bir keyif alarak izlersiniz.
Böreğimin hamurunu hazırlamak için bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir tane yumurta, evet, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuzu yoğurma kabıma alıyorum. Hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Evet, şimdi önce iki su bardağı un ekleyeceğim. Gerekirse sonra ilave edeceğim. Bir çay bardağı da mısır nişastası ekliyorum. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Ve şimdi hamurumu yoğuruyorum. Evet, hamurumun kıvamı birazcık cıvık olduğu için yarım su bardağı daha un ekliyorum. Unu her zaman kontrollü şekilde eklemek gerekiyor, bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan yoğuracağım hamurumu. Hamurumun kıvamı şimdi gayet güzel oldu. Çok sert bir hamur olmayacak. Kulak memesi yumuşaklığında olacak gördüğünüz gibi. Evet, şimdi masamın üzerine nişasta serpiştiriyorum ve hazırlamış olduğum hamuru masamın üzerine alıyorum. Ve şöyle bir toparladıktan sonra hamurumu bezelere ayıracağım. Bu aşamadan sonra kesinlikle un kullanmıyorum. Bütün işlemleri nişastayla yapacağım. Şimdi on iki tane bezeye ayırıyorum hamurumu. Evet, bezelerimi avucumun içerisine bu şekilde düzeltiyorum. Un serpiştirmiş olduğum kabımın içerisine alıyorum ve yirmi dakika hamurlarımı dinlendireceğim şimdi. Evet, hamurlarım yirmi dakikadır dinlendi. Şimdi bir tanesini şöyle masamın üzerine alıyorum. Ve nişasta yardımıyla servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Ben mısır nişastası kullanıyorum. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Ve hamurumu şimdi servis tabağı büyüklüğünde açıp üzerine bolca nişasta süreceğim. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok ince olmadan böyle açtım. Şimdi üzerine bolca nişastası sürüp diğer bezelerimi açacağım ve aralarına her seferinde nişasta süreceğim bu şekilde ve on iki bezeyi de bu şekilde üst üste koyacağım.
Evet, son bezemi de açtım. Şimdi bütün on iki tane açmış olduğum bezemi elimle önce şöyle bir bastırıyorum. Daha sonradan da merdane yardımıyla hamurumu açacağım. Evet, hamurumu gayet güzel bir şekilde açtım. Şimdi enden şöyle bir ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra tekrardan ortadan kesiyorum ve her bir parçayı beş dilime ayırıyorum. Yani beş bir tarafı, beş bir tarafı, toplamda on dilim kesiyorum. on aşağıdan on yukarıdan olmak üzere yirmi tane muska böreği çıkıyor bu tariften. Evet, şöyle şurası biraz kalın olduğu için şöyle bir yama yapıyorum. Evet. iki yüz gram peynirimi rendeledim. İçerisine de bir tutam maydanoz doğradım. Şimdi onları bu şekilde pay ediyorum. Evet, peynirlerimi paylaştırdım. Şimdi böreğimi şu şekilde üçgen üçgen katlıyorum. Şöyle yakın çekim olarak gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi üçgen olacak şekilde sarıyorum. Bütün kestiğim parçaları bu şekilde saracağım şimdi ben. Son parçayı da şöyle katladım. Evet, yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin üzerine yerleştiriyorum böreklerimi şimdi. iki yüz gram tereyağımı eritip köpüğünü güzelce aldım. Köpüklerini almaya özen gösterin ki üzeri yanık yanık olmasın. Daha sonra birer yemek kaşığı olacak şekilde bütün muska böreklerin üzerine döküyorum tereyağımı. Evet, bütün tereyağımı hepsine döktüm. Şimdi üzerlerine bakın, şunu koymamaya özen gösterin köpük ki üzeri yanık oluyor. Şimdi bir çay kaşığı susam koyuyorum bu şekilde. Evet. Şimdi böreklerimi yüz seksen dereceli fırında pişirmeye götüreceğim ben.
Evet, gördüğünüz gibi benim muska böreklerim çok güzel bir şekilde kızardılar. Kıtır kıtır çok güzel oldu. Sizlere şimdi kıyırlığını da göstermek istiyorum. Şöyle bir servis tabağıma alıyorum hemen. Şuradan şöyle. Hiç el bile değmiyor. O kadar güzel ki, nazik. Şöyle umarım görebiliyorsunuzdur. Hiç konuşmayayım, sesini dinleyin.
Gördüğünüz gibi tel tel çok güzel bir tarif oldu. Şöyle göstermek istiyorum, baklava gibi. Kesinlikle yapmanızı önereceğim. Harika bir tarif oldu. Evet, yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.